Böyle en az 25-30 ülkede liste başı oluyor ve en az her yıl o ülkelere 3-4 konsere gidiyor.
Başı oluyor. Hı hı.
Yani bir albümle 30 ülkede ve de 70-80 konserle pazara giriyorsun. Bizim en az 10 tane o dönemde sayabileceğim insan var ki Raşit Dağ'dan performans olarak, yaşam kalitesi olarak, tip olarak çok daha iyi.
Çok daha iyiler.
İşte dönüp dolaşıyoruz Ajda, Semiha Yankı ve Neco case'ine geliyoruz. Onlar Türkiye'den edindikleri imkanlarla yeterli görüyorlar kendilerini ve de dışarı verilen savaşta, savaş verdikleri halde elde ettikleri başarının doğru ve yeterli olduğuna inanıyorlar veya inanmış gibi oluyorlar.
Kanaat getiriyorlar. Oluyorlar. Yani bu şimdi baktığımız zaman
Yoksa bugün işte geçen sene Ricky Martin'i getirdim, arkadaşım, çocukluktan tanırım.
hı, hı, hı.
Organizatörü çünkü benim 30 yıllık menajeri arkadaşımdı.
Evet, evet.
Muhteşem ama en az 4 tane daha onun ayağında Türk adam var yani.
Var.
Ha.
Var değil mi? O çıktı. Reklamlar. Ahmet Beyciğim reklamlara gidelim. Pervin Hanım. Sonra devam edelim de. Devam ediyoruz keyifli sohbetimize. Birer çay daha alır mısınız, yeşil çay?
Yok.
Ben yeşil çayımı içiyorum zaten Ayşe Hanım ikram etti.
Pervin? Peki. Başka Türk kahvesiyle aranız nasıl?
Yok hayır, şeyle pastayı beklerim, keki.
<laughs> Keki bekliyorsunuz tavukla.
Merakla.
Harika oluyor.
Kekte bir jüri üyesi olabilirim yani.
Öyle mi?
Evet.
Damak tadı nasıl?
Tatlılar. Tatlılarda muhteşemim.
Tatlılar. Yani güzel bir şey o.
İçki içmediğim için yemeği çok hızlı yiyorum.
Yemek.
Sonra tatlıları zaten belli oluyor.
Vallahi gayet iyisiniz.
Ya.
Gayet iyisiniz. Pervin, bir şey sıkıntısı var. Bu işte artık havalar soğudu ya.
Evet.
Bende de çok oluyor mesela. O stikleri de kullansak yine dudakta bu çatlama, yani günde 5-10 kere sürmeme rağmen çatlıyor.
Dudak çatlıyor. Bir kere siteyi alırken hani eğer hani hazır bir ürün alacaklarsa ona dikkat etmeleri lazım.
Hı.
Hani içinde paraben olmasın çünkü yalıyoruz biz onu, o kanser.
Ne?
Yani paraben diye bir raf ömrü uzatan bir ham madde var.
Ciddi mi?
Para fen.
Paraben.
Para ben.
Paraben.
Başında bir sürü takısı var ama sonu bu.
Bu.
Yani içinde özellikle ben hiçbir şeye, vücuda hiçbir şekilde temas etmemesi gerektiğini düşünüyorum ama özellikle dudak çatlağı için kullanılan ürünlerde kullanmamalı.
Hı hı.
Ne yapabilirsiniz? Çocuğunuzu dışarı gönderiyorsunuz. Sütün varsa kaymağını sürebilirsiniz.
Nerede o sütler, öyle sütler yok artık.
Hani anneler çocuğu olan evlerde mevcut.
<laughs>
Bal sürebilirsiniz sulandırıp, yani suyun içinde açıp balı sürebilirsiniz.
Bal. Hı.
Bunu yapın. Sızma zeytinyağını çok hafif parmağınızı batırıp dudağınızın üstüne doku tamir eden bir şey sürmeniz gerekir.
Parlamaz mı?
Üstünden alabilirsiniz.
Ha.
Yani sürdükten sonra 2 dakika sonra alın.
Yedirdikten sonra.
Hı.
Ama bunu aslında dışarı çıkarken değil, gece yatmadan önce yapmalısınız ki hücre yenilensin ve yalayarak siz o dokuyu soğuğa daha maruz bırakmayın. Genelde dudak çatladıysa ya hafif bir, evet.
Yani kolay bir şey yapmıyoruz. Öyle gir eczaneye, al oradan bir tane dudak şeyi.
Çok çok kolay şeyler de var. Çok güzel, çok kaliteli medikal ürünler de var. Eczacınız bu konuda yardımcı olacaktır ama bunlara ulaşmadan bu genelde hani gece eve geldiğinizde zaten çatlamış olur.
Hı hı.
Bu şey gibi, uçuk gibi çıkmış olur. Yapılacak bir şey yoktur. Uçukta da zaten sarımsak kullanırım ben.
Bir sihirli formül söylesene, o saçıma bir şey sürüp de ondan sonra yarım saat kafamda bir şeyleri sarmadan gece yatarken süreyim, rahat rahat yatayım.
Saçınız için mi, dudağınız için mi?
Evet. Saça geçtim.
<laughs> Saça geçtiniz, tamam.
Hani olanı koruyabilmek adına.
Yani gece sarıp yatma olaylarına katılmıyorum.
<laughs> Hah.
Çünkü saç belirli bir süre oksijenden mahrum kalmamalı. Bir kere yumurtanın sarısını kullanabilirsiniz. Protein olsun diye.
Kokuyor ya.
Kokmaz. Çıkartırken nasıl yıkadığınıza bağlı o. Yani şimdi
Neyi nasıl yıkadın?
<laughs> Yumurtayı sürüp yıkayacağız.
her tür saç maskesini yaparken saçı önce hemen bir suyun altına sokmak gibi bir durum vardır.
<laughs>
Sıcak suyun ve yumurta pişer. O saçtan çıkmaz, kokar. Yani herhangi bir saç maskesi yaptığınızda avucunuza şampuanınızı alacaksınız.
Hı hı.
Güzelce kuru kuruya yedireceksiniz ve soğuk suyla çıkaracaksınız. Hiçbir şekilde kokmaz. Hiçbir şekilde kalmaz. Bir yumurtanın sarısının içerisinde bir yemek kaşığı evinde olacak çünkü. Sızma zeytinyağı ilave edebilirler. Varsa bir tatlı kaşığı elma sirkesi, hava alsın saç, nefes alsın diye.
Hı hı.
Ben kırılmış ceviz sarımsağı da öneriyorum.
Evet, tam koktu.
Kokmayacak. Yok, inanın kokmayacak. Yani hani bu yıkadıktan sonra zaten takipçilerim hep bunu söylüyorlar.
Ya siz ya hanımefendi otele o akşam.
Kesinlikle kokmayacak.
<laughs>
40 dakika saçınızda bırakacaksınız. 40 dakikanın sonunda dediğim gibi şampuanı kuruyken saçınıza yedireceksiniz ve soğuk suyla.
Yıkayacağım.
Kokarsa beni arayabilirler.
Anladım.
Yani kokmaz.
Bu.
Peruk daha kolay ya.
<laughs> Çok
Aşk olsun.
Hayır, nasıl sen?
fena duruyor ya.
<laughs> Ama Ahmet Bey, ben şimdi dünya markası olacağım diyorum.
Vallahi.
O kadar ürün yaptım diyorum. Siz diyorsunuz ki bir organizatör olarak peruk daha kolay.
<laughs> Ferit abi.
Hayır, o çünkü biraz tembel benim gibi yani
Çok.
O
sporunu bile yapmıyor.
Hiç hiç.
zaman hazır olanlarını
Evet,
Hı.
diyeceksiniz ki Pervin bana bir karışım hazırla diyeceksiniz.
evet bence.
Ben bir kavanozun içine tıkacağım.
Bir koyup uğraştırma beni şimdi sarımsaklarla, zeytinyağlarla, yumurtalarla falan.
Ondan sonra size diyeceğim ki böyle yapacaksınız diye. Yani ama beslendiğiniz şeyler de önemli.
Hı.
Kullandığınız şampuan da önemli. Saçınızı nasıl bir suyla yıkadığınız çok önemli. Soğuk suyla yıkanmak zorunda saç.
Kesinlikle.
Yani
Onu biliyorum, evet. Bunu ne olur ihmal etmeyin. Saç soğuk suyla yıkanmalıymış.
maşallah saçınıza gözümüz kaldı yani.
Kalmadı ya, nazarımız değmez.
Ben hep sıcak,
<laughs> Maşallah.
<laughs>
soğuk suya hiç tahammülüm yok. Hep sıcak.
Ama alışır, alışır.
Sanıyoruz Celal herhalde buzla yıkıyor.
<laughs>
Baksana kaşının üzerinden çıkmış. <laughs> Peki biraz da sizin Şeyinizden çıkalım. Çok ilgi alanınız hep müzik, organizasyonlar falan.
Esasında ben mesleğimi uçların birleşmesi diye düşündüğüm için bence ticaretin çeşitli dallarında organizatörlük olabilir.
Meslek gibi. Hı hı. Hı
Buna çeşitli isimler verilebilir ama bir iş, business organizatörlüğü de, iş organizatörlüğü de mümkündür yani.
hı. Peki partiler için bir seçim kampanyası yapmış mıydınız? Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, ben işte yani esasında uçları birleştirmek derken ondan bahsediyorum.
Hı hı.
Ben kokuyu alıyorum, bir de rekabeti sevmiyorum. Yani şimdi biraz konserleri azaltmamın sebebi çok değerli benim eski asistanlarım, pazara yeni giren arkadaşlar çok güzel işler yapıyorlar ve de orada rekabet sanatçı maliyetinde bile yükseliyor.
Hı hı.
Ondan ben hep zaman zaman farklı işlere de yöneldim. 90 yılında iktidardaki partinin genel başkanı değişince reklam ekibinin de yanındaki danışmanların da değişebileceğini düşündüğümde ben hiçbir reklam kampanyası yapmamış dahi olsam gittim siyasi kampanya, o dönem Mitterrand, Reagan, Yeltsin, Pavel'e seçim kazandırmış Fransız Jacques Séguéla'ya gittim.
Hı hı. Hepsi öyle.
Dedim ki gelin Türkiye'de bir şirket kuralım, bir partinin, iktidardaki partinin seçim kampanyasını yapalım. Bir anda ben Jacques Séguéla'nın know-how'una kavuştum. İktidardaki partiye ve genel başkana, Başbakan Mesut Yılmaz'a önerdim. Evet dedi, anlaştık ve ben 91 seçim kampanyasını yaptım. Dolayısıyla uçları iyi birleştiriyorum ki orada çeşitli farklılıklar da vardı.
Uçlar. Hı hı.
Şarkı yapalım dedim. Çünkü ben her işimde bir entertainment tarafını koyuyorum. Çünkü dünya müzik, spor, entertainment üstüne dönüyor ve farklılaşma bu yollarla çok daha hızlı, daha az maliyetli ve verimli oluyor. Orada şarkı yapalım parti dediğim vakit Başbakan dedi işte organizatöre verirsek bu işi sulandırır. Epey mücadele ettim. Birkaç şarkı şeyi vardı. Sağ olsun orada Semra Özal Hanım da şarkı bu olsun deyince benim işim daha rahatlattı. Neticede ben entertainment, seçimlere müzik katarak, mitinglere, konserleri ekleyerek böyle bir seçim kampanyası yaptım 91 yılında.
Yürüttünüz. Şimdi biz de baktığımız zaman Kesiniz.
İşim olmadığı için de orada kestim.
Benim gördüğüm bir de şöyle bir şey var. Madonna bir yerde konser verdiği zaman Amerika'da mesela çıkıyor, Obama'ya oy verin diye bas bas bağırabiliyor.
Evet.
Bizdeki büyük starlarda mesela böyle bir şey sorar. Hangi takımı tutuyorsunuz? Milli takım derler.
Evet.
<laughs> Maalesef yani ben şimdi bizdeki kadar anlı şanlı büyük starların maalesef belki Türkiye'nin şartları gereği olabilir. Çok etliye sütlüye dokunmadan.
Şimdi bir sanatçı belli aşamalarda zırhlanır.
Hı hı.
Zırhlanırken kamuoyu sevenler tarafından kabul görür. Kabul gördükçe zırhlanır. Artık belli bir saatten sonra ok kurşun işlemez.
Hı hı.
Yahut da sahte zırhsa en kötü olayda hemen yaralanırsın. Sonra da tekrar recover etmen, tekrar kendini toparlaman zor olur. Türkiye'de istisnasız bütün sanatçılar ama istisnasız bütün sanatçılar olması gerektiği gibi yönetilmiyor.
Dilemiyor.
Onun için onların zırhları çok kolay okla, kurşunla yaralanıyor.
Delinir.
Onun için her gelebilecek oktan kenara <laughs> çekilerek kurtulmaya çalışıyorlar.
Hiç mi yok?
Halbuki zırhlansalar ne dersen de olmaz.
Hiç mi yok bu kadar aklı başında?
Sezen Aksu söylediği vakit nasıl bir gündem yaratıyor, farklılaşıyor.
Hı hı.
Çünkü onun zırhı artık o kadar sevenlerle dolmuş ki oka, kurşuna, hatta Kalaşnikov mermisine bile dayanıklı.
Ol. O kadar dayanıklı. Ya, dayanıklı. Biz Pervin Hanım'la yine oraya geçelim.
Tamam.
Bakalım şimdi ne yapacak Pervin Hanım bize. Pervin Hanım ne yapıyoruz?
Ama misafirlikte de bu kadar boş tutulmaz ki ya.
Vallahi ya ama pişiyor.
Bir maydanoz vereydik.
Ahmet Bey çok az kaldı. Kek hazır.
Tamam.
Bak şimdi tavuğumuza kek alayım mı? Kek hazır gibi.
Yalnız burası enfes
Biraz bir iki dakika.
Bir de.
kokuyor.
Ha beni konuşturuyor ki hadi demeyeyim diye.
<laughs> Ama en son finalde size sosumuz hazır.
O sosu.
Peki.
Harika şeyler var.
Ne yapıyoruz?
Şimdi önce bir bakın.
Peeling.
Bu gelmişken söyleyeyim. Şimdi limonu sıkınca ne yapıyoruz? Atıyoruz.
Hı.
Değil mi? Ben atmıyorum. Limonun içine zeytinyağı döküyorum.
Hı.
Ve sonra oje yokken tırnakların her birini şu şekilde tek tek ovuyorum.
Hı.
Bu tırnaklarımı sertleştiriyor. Bunun dışında üstünde oluşan o sarı rengi yok ediyor. Bembeyaz tırnaklarınız olabilir. Sararmasına gerek yok. O sarartılar zaten havasız kaldığı için olur. Hem sağlıklı olur, çift çift katlanmaz. Herhangi bir noktaya vurduğunuzda kadın ya da erkek tırnaklar kırılmaz. Ama yılbaşı gecesinde parlak bir ciltle girmek için peeling yapmak şart.
Kesin şart.
Evet, onun için toz şekere ihtiyacımız
Bugün.
Tamam.
var.
Burada.
Varsa esmer şekeri tercih ediyorum.
Var mı
Yoksa beyaz
Ay, esmer
esmer
toz şeker
şekerimiz.
şekerimiz?
de olur. Evinizde hangisini kullanıyorsanız. Bal ve zeytinyağı.
Tamam.
Bu zeytinyağı yani yiyoruz, sürüyoruz, ediyoruz, bu
Benim baş tacım yani.
Peki
duruyor.
Her şey.
bunları siz paketleyip piyasaya sürüyor musunuz bu maske?
Tabii.
Tabii tabii.
Ha.
Yani benim profesyonel mesleğim zaten bu. Ben biyoloğum, kozmetoloji eğitimi aldım.
Biliyorum.
Onun için hani bunlar laboratuvar ortamında nasıl birleşebilir? Neden hangi ürün hangi ürünle olur bunu biliyorum. Bu benim yani bir sosyal sorumluluk olarak yaptığım şey ama evet.
Ama eğitim aşamasında mı kalıyor, gösterme aşamasında mı yoksa?
Yok, yok. Yani profesyonel olarak ürünlerimi arz ediyorum ama bu bir sosyal sorumluluktur. Bildiğimi de aktarıyorum ki bilgi paylaşıldıkça
Anladım. Tamam.
Bal.
güçlenecek. Biz zaten lokma.
Yani bu peeling Pazarda gidip eczanede şurada burada
Tabii değişik değişik formlarda evet alınabilir.
Yerlerde. Pervin Hanım'ın
almak mümkün.
Ve zeytinyağı.
adıyla sanıyorum öyle bir markası var.
Bir de kase rica edeyim.
Tamam.
Tabii.
Kase vereyim.
Zeytinyağı.
Dediğim gibi ben dünya markası olacağım diyorum. Siz anlatamadım. <laughs>
Ya Ahmet Beyciğim.
Yani Türkiye çünkü Mezopotamya çok önemli bir lokman hekim kültürüne sahip.
Buyurun.
Tabii.
Bunun ilmi bilmi de bizim ülkemizde
Kaşık.
Bu mu o mu?
verilebiliyor.
O.
Bunu alayım ben.
Tamam.
Bir de kaşık rica edeyim. Bir yemek kaşığı bir de tatlı kaşığı aldım mı? Şimdi bu bir ölçek.
Hı hı.
Ben yüzünüzde sivilce varsa, akne varsa, herhangi bir açık yara varsa peeling yapamazsınız. Önce onu söyleyeyim. Varsa toz esmer şeker kullanacağız. Yoksa bir yemek kaşığı şekeri alıyoruz. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı çiçek balı, ıhlamur balı varsa ıhlamur balı daha da güzel olur. Balı, evet çok da
Ihlamur balı mı?
Evet. Çok da güzel.
güzeldir böyle bembeyaz.
Ihlamur balı, ıhlamurdan bal ağaçtan.
Evet. Evet, ıhlamurun çiçek zamanında arılar oradan da topluyorlar.
Muhteşem olur.
Çok da güzel olur. Ve içerisine bir tatlı kaşığı da sızma zeytinyağı ilave ediyoruz.
Bu zeytinyağı da her yerde var.
Şimdi bunların her yerde var.
O duracak, o yiyeceksiniz,
Her yerde var.
Evet.
süreceksiniz her şeyde.
Zeytinyağı çok faydalı bir besin.
Evet.
Doğru şartlarda yapıldığı zaman. Şöyle parmağımı alayım ki kolayca görebilin.
Hı hı.
Bu tip ürünleri çok pahalı markaların kavanozlarında da görebilirsiniz. Evet. Bu bir... <laughs>
Biliyorum. <laughs>
Yani bu cildinizdeki ölü hücreyi alacaktır. Ölü hücreyi alırken bal gerçek bir balsa antiseptik, yani bakteri ve virüse karşı sizi koruyacaktır. Zeytinyağı da peeling yaparken o derinin üst tabakasını aldığınız için oradan içeriye girecek, cilde nem verecek, besin verecek ve parlak olacak. Yani çok hafif süreceksiniz. Sanki bir cama dokunuyormuşsunuz gibi yumuşak hareketlerle. Bu birkaç dakika tüm yüzünüze uygulama süresidir. Artanı lütfen ellerinize kullanın. Sonra dediğim gibi soğuğa yakın bir suyla arındırın ama her gün her gün peeling yapılamaz. Peeling yani çok hassas bir cildiniz varsa 10-15 günde bir.
Nedir?
Eğer yağlı bir ciltse haftada bir banyoda uygulanabilir. Sonra da peelinginizi yiyebilirsiniz.
Çok ünlü bir ahbabım, çok ünlü ve dedim ki bir gün ya dedim yani bu kadar para kazanıyorsun ne diyorsun dedim. Niye dedim hala dedim bir şeyler işte sıkıntı o böyle ya dedi beni dedi soydular dedi. Anlamadım ne demek o dedim. Beni dedi yıllarca dedi bütün bu markalar <laughs> soydu dedi.
Evet, kolay değil. Yani <clears throat> yüzünüze ne sürdüğünüze dikkat etmelisiniz. Etiketlerine bakmalısınız. Bu bir yani sorumluluğumuz bu bizim.
Hı hı.
İçinde paraben olan ürünler kullanmamalısınız.
Hı? Pişmemiş biraz daha koyalım.
Yediğimize içtiğimize dikkat ediyoruz. Bu deri buradan geçiyor.
Hı hı.
Buna da dikkat etmeliyiz. Yumurtanın kabuklarını demin siz gördüm attınız. Ben onları atmam.
Ne yapacaktık onları?
Birkaç iş için kullanırım. Önce menekşenin altına koyarım böcek gelmesin diye.
Neyin altına?
Menekşenin toprağının altına koyarım. Böceklenmeyi engeller <laughs> kalsiyumdan. Robotun menekşede çok olduğu için saksı bitkilerinde evde çuhanın da olur.
Yalnız menekşenin altına mı, çiçeklerin altına? He.
Robotun sık sık bileği kaçar, o küçük evde kullandığımız kabuklar kalsiyum.
Evet.
Robotun içinde çekerim, makine kendini bileyler.
Bir de güzelce robotta çektikten sonra onun kalsiyumunu yoğurt ve bir çay kaşığı karbonatla karıştırıp yüze maske yaparım cilt beyazlatmak için. Benden her eve lazım diyorum.
Bence de buyurun. Ahmet Beyciğim görüyorsunuz değil mi? Çok dikkatli dinlediğinizi görüyorum.
Hayır ben nerelerde daha satılabilir?
Sanıyorum.
Mesela böyle belli kuaförler vardır, erkek berberleri. Bu bir başlasa, ha burada bu yapılıyormuş deyip bütün berberler kullanmaya başlar falan.
Bu var diye Yani artık hakikaten büyük bir şey sektör biliyorsunuz kadınlar için, erkekler için de öyle bir şey. Yani hani bakım şu bu falan böyle bir şeye girelim bence isterseniz. <laughs> Peki tarzınız dışına çıkalım.
Ben işi kaptım galiba. <laughs>
Müzik piyasasından uzaklaşalım. Sinemaya geçelim. Siz Türkiye'de sinema yapıyor olsaydınız, yani filmler çekiyor olsaydınız, bilmiyorum. Belki yaptınız mı öyle bir şey onu bilmiyorum.
Anlatırım.
Ha?
Anlatırım.
Ha, <laughs> o da var, onu bir, tamamen bilmeden.
Yo yo, söyle söyle.
Ha, hayır, çalıştım çünkü çok da ama onu atlamışım o zaman. Sinemadan biz dünya starı çıkarabilir miydik?
Şimdi demin dedim ya, şarkıcılıkta dünya pazarına gitmek şahısla ilgili. Yani sen varsan
Hı hı.
Cenk Eren dünya pazarına çıkar. Sen istemelisin. Filmde ise bir ekip işi olduğundan ister istemez oradaki sanatçılar daha profesyonel. Bugün Kevin Costner'la Türkiye'de bir reklam filmi çektim. Kontrat çok sarihti, 2 gündü, çalışma saatleri belliydi ama hoşnut olmadığı için, evet, hoşnut olmadığı için bir gün ilave ve orada istenilen neticeyi alana kadar çalışmaya devam etti.
Bu Milli Hava Yolumuza çektiniz değil mi?
Dolayısıyla film sektöründeki starlar çok daha kalender, çok daha sabırlı. Öbürü çünkü sahnede çıkıyor, 2 saat performans, 75 dakika, 90 dakika bitiyor.
Bitiyor.
Ama bu bütün dünyaya yansıdığı için çok profesyoneller. Dolayısıyla profesyonelliğe, yönetilmeye, prodüktörlere saygı mekanizmaları çok fazla. Dolayısıyla orada ekip işi başarma daha kolay. Dolayısıyla içerideki bir oyuncu starında çok rahatlıkla çeşitli pazarlarda başarı elde etmesi mümkün. Örnek yaşıyoruz 4-5 senedir. Yıllarca Türk filmleri ve Türk dizileri bu sınırların ötesine gitmedi. Yeni jenerasyon yapımcılar, yeni jenerasyon yönetmenler bu şeyleri kırdı. Bugün işte çekilen onlarca dizi Doğu bloğunda, Batı bloğunda inanılmaz. Bizim aynı bir dönemler J.R. ve Dr. Kimble kaçağı nasıl izleniyor?
Yani Türkiye'de
Şimdi bazı ülkelerde Türk yapımları çok güzel izleniyor.
bunları böyle izleniyor.
Gurur verici.
Dolayısıyla burada görev alan bir star, Katar'daki bir organizasyona katılması için Katar Prensesi tarafından bile davet ediliyor, ticari getirileri karşılanıyor.
Davet ediliyor.
Dolayısıyla Türkiye'den film starı çıkmaması diye bir şey söz konusu değil. Bu izlediğimiz filmler, bu izlediğimiz dizilerdeki onlarca erkek ve kadın oyuncularımız çok rahatlıkla nasıl başladı, bu devam edeceğine çok inanıyorum ve başarıyı zaten yakaladılar ama gerçek bir büyük prodüksiyonlarda daha geniş kitlelere seyrettirme aşamalarına geldiler.
Hı. Benim için hiçbir farkı yoktur. Belki çok iddialı bir laf ama Brad Pitt ve Kıvanç Tatlıtuğ arasında. Yani biri çok güzel paketlenmiş ve sunulmuş piyasaya.
Yani tabii şimdi yine de çok hızlı gitmemek gerekir.
Hı. Hı hı.
Ama yine hali hazır pazardan yeteri derece pay kaptıklarına inanmıyorum.
Ama Ahmet Bey işte hep demin programın başında da söylediğim şey yani şarka, Orta Doğu'da bu diziler. Yani maalesef daha Avrupa'ya biz bu diziyi satamadık.
Yo Yunanistan'da falan.
Yunanistan,
Bulgar, Balkan ülkelerinde de yavaş yavaş.
yani ben kastım İngiltere, hani Almanya.
Daha sınırın o tarafına.
Ama o da bir pazar. Yani herkes Brad Pitt.
Hı. Ama o zaman dünya çapında olmuyorsunuz.
Tabii ama herkes Brad Pitt değil ki, onlarca star var.
Hı. Hı. Hı.
Birçok ülkede tanışıyor. Herkes Michael Jackson olmayacak ki ama herkes Beko'lar olabilir, Cohen'ler olabilir, Eros Ramazzotti'ler olabilir.
Hı. Olabilir. Evet.
Yani pazar o kadar geniş ki ben çok inanıyorum. Zaten yıllarca Türk film yapımcıları sektöre yatırım yapmadılar ve hep tukaka gösterdiler, hep çiftlik aldılar, yok araba aldılar, <laughs> ev aldılar. Sermaye girmesine engel oldu. Şimdi ise sermaye giriyor, doğru sistemler oturuyor. Bence film sektörü çok daha hızlı dünyada Türk sineması yerini bulacak diye inanıyorum.
Tekrar beraberiz.
Sevgili seyirciler, harika sohbet ediyoruz. Ahmet Bey'in sohbetine doyum olmuyor. Çok zarif anlatıyor. Kimseyi kırmadan, incitmeden önemli olan da bu. Geçtiğimiz yılın 2012'nin en iyi organizasyonu Madonna konseri midir?
Bence Madonna ve Jennifer Lopez
Peki, Jennifer Lopez'de beni mesela rahatsız eden bir şey oldu. Biliyorsunuz Jennifer Lopez geçen sene Kıbrıs'a konsere gelecekti. Bazı siyasi nedenlerden dolayı gelmedi. Olabilir. Öyle bir yani hakkı da vardır buna. Oradaki lobilerin baskısına dayanamamıştır mı acaba?
mı acaba?
Peki o tarafına girmeyeceğim ama nedenini bilmiyorum. Siz biliyorsanız anlatın. Peki buraya geldiğinde basın toplantısı yaptı. Mesela ben basın toplantısında bir gazetecinin bunu sormasını beklerdim. Sormadılar. Sorulmalı mıydı?
Tartışmasız ilk sorulacak şey o.
Oydu.
Bence sormadan bile Jennifer Lopez değinmesi gerekirdi diye düşünüyorum.
Hı. Gerekirdi.
Çünkü geçen hafta İzmir'deyim, bir konum var. Telefon çaldı ısrarla, numara da okunmuyor. Önemli bir toplantıdaydım, çıktım. Julio Iglesias arıyor. Punta Cana'da stüdyosu var, evi var. İşte Türkiye'ye geleyim tekrar, turne var Mart sonunda falan, sohbet ediyoruz. Dedim ki bir şartla ben seninle çalışırım. Seni defalarca uyarıyorum. Senin aleyhine Türkiye'de şey çıkıyor, onlarca yazı çıkıyor. Kıbrıs'a, Kuzey Kıbrıs'a konsere gitmemişsin, parayı almışsın, parayı iade etmemişsin. Bunu önemsemek zorundasın. Çünkü Türkiye seni çok seviyor, Türkler çok seviyor, sen bir efsanesin.
Hı hı.
Ya ne gerek var? Hayır var. Eğer Türkiye'ye geleceksen toplantıda ilk önce bunu konuşacağız.
Kıbrıs'ta önce.
Şimdi bu olaylar doğru değil. Bir sanatçıyı yanıltırsan bedeli ne olursa olsun, ister Türk ister yabancı, seni yarı yolda bırakır.
Hı hı. Hı hı.
Ben Julio Iglesias'la 2-3 sene önce bir turne yapıyordum. 5 konserlik illa yapalım dedi. Gitmediğimiz Bursa'ya, Antalya'ya falan gidelim.
Hı hı.
Kıbrıs'ı da yapacaktım ve Kıbrıs'ta Julio'yla kavgalaşan şirketin sahibi, CEO'su da arkadaşım. Dedim ki gel riske de girme, beraber yapalım. Hayır dedi. Nedense hayır dedi. Geçen sene, benden bir sene sonra Julio'yla bir aracı, Amerika'da Türk şirketi, bir şirket olan Türk şirketi, Bir Türkiye ait bir Amerika'daki şirket aracılığıyla kontrat imzalamışlar, avans vermişler. Julio Iglesias'a da demişler ki herhangi bir şekilde Rum sana saldırabilir, gel gelme. O da demiş ki bana biraz müsaade et, ben bir stratejimi yapayım. Çünkü daha önce biz gidiyorduk Ahmet'le, şimdi bu saldırma nereden çıktı? Bu cevabını beklemeden parasını, avansını, sonra da tüm parasını Türk çocuk almış ve de Julio Iglesias dönmüş demiş ki ben bu sırada gitmek istemiyorum Kuzey Kıbrıs'a. Bütün suçu Julio Iglesias'a attı, parayı da iade etmedi. Kıbrıs'taki otel mahkemeye verdi o çocuğun şirketini ve gazetelere demeç veriyor. Julio Iglesias benim paramı iade etmiyor. Sahibi ve CEO'su arkadaşım olduğu için 3 sefer aradım, geri bile dönmedi. Julio Iglesias dünyada yaşayan en zengin adam. Nakit serveti müzik sektöründe 6 milyar dolar, gayrimenkul varlığı da en az 10 milyar dolar. Ne Kıbrıslı otelin 300 bin dolarına bakar ne de böyle bir şey. Üstelik benim turnemde ben zarar ettiğim vakit 300 bin doları bana, evet, 300 bin doları bana iade etmiş bir adam.
Ütopik bir şey söyleyeyim.
Dolayısıyla aracılar neler anlatıyor, neler yapıyor bilmiyorum.
Büyük olasılıkla o zaten sıcak parasını Kuzey Kıbrıs'a götürse orayı alır. <laughs>
Evet, yani dolayısıyla bu olay doğru değil. Jennifer Lopez'de de bir yanlış anlaşma var ve yine bence bu işlere sebebiyet olan hem Jennifer Lopez'in otelcisi hem Julio'nun otelcisini Kıbrıs Dışişleri Bakanlığı mahkemeye vermek zorunda.
Etme var.
Çünkü lüzumsuz gündem yarattılar, lüzumsuz Rumlar kuvvetli lobisi var, havası yarattılar.
Ne?
Tamamen ve tamamen iki oteli suçluyorum ve çok ayıp yaptılar. Bu ayıpı da temizlemek zorundalar. Oraya para harcayarak dünya starlarını getirmek zorundalar. Onun için Jennifer Lopez'in hiçbir şekilde gitti gitmedi gibi Jennifer Lopez'den kaynaklanmadığına adım gibi inanıyorum.
Ne diyorsunuz? Ama burada değinmeliydi diyorsunuz.
Evet, değinmeliydi tabii.
Basın toplantısında muhakkak değinmeliydi. Madonna 93, 2012 kaç sene?
19 sene.
19 sene sonra.
20 diyelim yuvarlak hesap.
19.
Nasıl olabiliyor? Yani 93'te siz getiriyorsunuz ve araya nasıl bir 19 sene girebilir? Bu kadın bırakmadıydı ki bu işleri. <laughs> Yani.
Şimdi tabii bu organizasyon biraz delilik işi, sevmek işi, para kaybetmeyi bilme, içine sindirme işi.
Ben konser organizasyonlarımı yavaşlattığım vakit hiç stat konseri olmamaya başladı. Ben yine bu sektörde hayat vardır demek için tekrar Metallica'ları falan iki sefer daha getirdim. Statları doldurdum. Dolayısıyla bu sektör tamamen risk almasını bilen prodüktör, cesaretli, gücü olan prodüktör eksikliğinden kaynaklanıyor.
Cesaretli olmak. Siz şimdi artık o şeyden bıkmışsınız, bunu almışsınız bizim bu Türk artistlerden, starlardan ama insanın içine vay cız ediyor.
Yo, bunalmadım da içim cız ediyor o kadar.
Peki ama insanın içine de bulaştığı için, <laughs> içinize de bu bulaştığı için şöyle bakıp bakıp hani şunu ben alsam, yenilerden bahsediyorum.
Yoksa saygıyla da izliyorum tabii.
Ve o gücünüz ne olduğunu biliyorum ama hani diğer etkenlerle uğraşmak istemediğinizden olabilir, yapmak istemeyişiniz. Yani şunu alsam bu hakikaten adam akıllı bir şey olur dediğiniz biri var mı?
Var tabii. Ben geçen yaz konserine gittiğim bir önemli starı sahnesini seyrederken gözümü kapattım. Onu Irvin Meadows, Los Angeles'taki 20